Bu adamlar.
Tamam.
Anıl abi şu kayayı kafalıyorum, bir tane naklayabilirsen güzel olur.
Soldaki kaya uzak. Bunun değil de bir takini yaka...
Murat kesene bereket dostum.
Oo bayağı uzakmış. Aynen.
Dur bakayım. Deneyeceğim bir şeyler.
Aa geçiyor abi.
Bas bas bas.
Bekle, geçti, iki tane geçti. Arkaya koşarlarken vuracağız. Arkaya, tamam mı Ebi?
Tamam abi.
Şimdi.
Biz de kafa atalım direkt kanka. Onlar oradan biz buradan.
Oo çok yedi abi.
Oğlum canları çok az lan.
Holo.
Bas bas, neredeler işaretle bize?
Evet evet.
İşaret.
Holoyla sıkıyordum abi valla.
Allah!
Alo.
Kanka eve direkt kafa at. Çok az canları.
Tamam.
Ev şu.
Bekliyoruz abi. Ön, önden oynayalım, bizi fokus
Tamam.
Peki sahaya gelme.
olsun adamlar.
Çarpışmayın.
Ha, şöyle gideyim, kafa, kafaları karışsın bari.
Bombalayabilirsiniz.
Bombam yok. Bombam yok.
Aa beni bitirir bitirir. Bitirdi beni ya.
Oğlum.
Arkada geldi.
Dışarı geldi.
Nasıl gitti ya Can abi?
Cihan ölmesin diye önüne geçtim ben.
Direkt bitirme.
Amigo'yu al.
Üstte iki baygın.
Amigo'yu al. Lan.
Nasıl oldu oğlum bu?
Bir direkt bitirme oynuyorlar kanka, hepsi sağ tarafınızdaymış. İkinci katın sağ pencerede. Siz içeri girince pat.
Bi biliyorum biliyorum ben senin yanındaydım oğlum. Sen dışarıdasın diye yanına geldim. Önünde duruyordum.
Nerede oğlum bunlar?
Üçü birden yerde bana ateş etti kanka.
Öldü oğlum hepsi.
Öldü oğlum adamlar.
Allah Allah.
İkisini baydım ben zaten.
Üzüldüm ya. Çok eksi yedik. En az eksi otuz beş kırk.
Ben de üzül... Anasını satayım ya.
O kadar çıktı aydın kanka ya.
Ba Bana nasıl vuramadı oğlum bu çocuklar sana sıktı.
Tüh.
Mal.
Direkt yerde bin fazlamaya oynadılar.
Mal.
Bu hiç çekiyor muyuz abi kasmıyorsanız?
Ya olur, çekelim çekelim.
Çekelim.
Araba araba.
Abi.
Ta.
Şunu da vur.
Şuradaydı ya.
Nerede?
Şuraya rushlayalım direkt. Rushlayalım direkt ya. Koş direkt. Vurursa vursun.
Çukurda mı abi? Tamam.
Aynen.
Aynen aynen.
Size doğru arkadaşım bagi geldi. Solunuzda iki bagi kaldı.
Solun bir baygın gazi.
Yerden miyim ben ya?
İkinci baygın.
Tamam, ben direkt oynuyorum abi. Bayıltırsa bayılsın.
Bura temiz.
Burası da temiz.
Hı. Çıkıyor muyuz abi?
Elinize sağlık
Aldın mı?
Yaktım ben kendimi.
kanka.
Peki. Bombamı attım.
Tamam ben de giriyorum abi içine.
Acaba eksi kaç yedim ya?
Elinize sağlık.
Böyle otuz falan bari olmasa ya.
Elinize sağlık.
Bakalım.
En az otuz ya bu arada. otuz iki kanka.
Sezer şikayet et.
Eksi otuz iki. Tamam, bugün de bunu çıkartmak için uğraşacağız anasını satayım.
Sırf içeri rushlıyordum. Baktım sen bomba atıyorsun diye geri çıktım yemin ediyorum. Önüne geçtim bir de sıkıntı çıkmasın diye.
Ben içerideydim ya. Pencereden atladım. Düştüğünü gördüm. Pencereden atladım.